Bir tane ziprit yavrumuz arkadaşlar. Çağrı Koca.
Ben,
Kardeşimin kümesi. Bunlar ne kardeşim?
onlar etlik aybora.
Etli kaybora. Böyle.
Kırmızı saso karışık.
Etli kaybora, kırmızı saso karışık. Böyle istemediğiniz kadar cücük var arkadaşlar. Maşallah. Bunlar kaç günlük Çağrı?
Onlar on dört on beş günlük.
on dört on beş günlük bir aybora'nın maşallah yarım kilo var ya.
Var var yakın.
Mesela şu hemen elimize geldi. on dört on beş günlük aybora. Maşallah. Bunlar on dört on beş günlük. Şöyle diğer bir kümesimiz var Çağrı kardeşimin. Bunlar kaç günlük Çağrı?
yirmi iki yirmi üç var içinde, otuz var.
yirmi iki, yirmi üç, otuz.
Karışık. Belli zaten içinde büyükleri çok büyükleri günü belli etmiyor.
Ee, e, etlik saso. Yatışa bak hadi Çağrı.
Ha, yayılıyor.
<laughs> Maşallah.
Size asayı gördün mü yayılıyorlar.
He. Kardeşimin kümesi böyle. Kardeşim bu işin ticaretini yapıyor. Severek yapıyor.
Var içinde.
Yemi C P'nin yemini kullanıyor Çağrı kardeşim. elli kiloluk. Bunlara da bu yakışır zaten Çağrı.
Yani kaliteli mal.
He? Kaliteli mal. Allah'ın seveyim.
İkili karmayısı yapıldı.
İkili karma aşıları yapılmıştır arkadaşlar. Telefon numarasını açıklamada yazacağım. İsteyen ulaşabilir telefon numarasından. on dört günlük, yirmi iki yirmi üç günlük etlik sasu.
Dur kral şunun birini alayım geleyim bak. Şuraya koyayım.
He.
Sergilesin.
Al kardeşim bir tanesini gel bakak. Maşallah.
Dur kral tamam. Tamam şampiyon sakin ol. Şöyle bak şuraya.
<laughs> Görüyorsunuz. Maşallah var emmi oğlan. Hı?
Ya bu ağır ya maşallah.
<laughs> Bir kiloyu geçkin Çağrı o, ben sana söyleyeyim.
Hadi. Bir kilodan fazla lan bu.
He.
Şöyle bak şuraya koyayım da.
Bir ayakta dur oğlum ya. Lan bir kendine gel.
<laughs> He.
Ha. Şöyle dik dur.
Allah'ın sen sen. Maşallah bakayım hele bir. Çağrı dinime var ya bir buçuk kilo yoksa ikiye geliyor lan kardeş.
Var var, rahat var. Rahat var, iki kiloya yakın var.
He maşallah var.
Büyük yavrum.
Kardeşim emekçi. Hakkını vererek yapıyor bu işi. Yerimiz Osmaniye Akyar köyü arkadaşlar. İsteyen
Şey, tavukları göstereyim. Karanlık.
ulaşabilir kardeşime.
Karanlık ama tavukların oradaki
Kardeşimin cücüğü de var, tavuğu da var. İsteyen gelip ulaşabilir. Telefon numarasını bırakacağım açıklamaya. Hayırlısıyla gelin alın arkadaşlar. Cücük çok, değil mi?
sınırsız.
Sınırsız.
Sınırsız, sıkıntısız. Efendim. İyi dayı vallahi uğraşın sen abi.
Maşallah maşallah. Oy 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 oy.
Gördün ya orayı.
Kursaklar da dolu dolu ha.
Ee, üç tane şimdi çatılarda yatıyor. Çatılarda ya, bilmiyorum hangi çatıda, Allah bilir. Sen ne yapıyorsun dayı? Ee, iyi iyi, sohbetimiz bol olsun. Vallahi misafirim var ya.
Bunlar Saso.
Misafir arkadaşım geldi. Ee, misafirim var.
Maşallah. Kardeşim benim.
Tamam dayı, akşamlar selam söyle.
Bunlar Aybora. yirmi iki günlük. Yarım kilo var. Yarım kiloyu da geçer vallahi.
On kiloyu geçtim ya.
Geçkin ya.
Tam bu çözülmüş ya. Ama bu hali. Kral sen bana ver.
Hı.
Kaldırayım ya hafiften ama.
Maşallah şuna bak. Duruşa bak. Asaletin yeter kral. Bunlar her gün yağlı bazlama yiyor arkadaşlar. <laughs> G P'nin yemini yiyorlar. Şöyle bu cücüklerimiz yirmi iki yirmi üç günlük. Maşallah. Bu etlik Saso cinsi. yüzde elli et verimi, yüzde elli yumurta verimi. Yumurtalar çift sarılıdır. Etleri çok lezzetlidir. Kara kılçık pilavın üstünde on numara gider.
Aynen.
He. Biz bu işi yapıyoruz baba.
<laughs>
Varsa rakibimiz karşımıza çıksın he.
Evet, severek yapıyoruz.
He. Zaten bir işi sevmeyerek yaptım mı olmaz. Bunlar burada yatıyor. Saso, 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 saso.
Şimdi ne yapak? Nelerimize bakak?
Tavuklar var da tavuklar orada ışıklar patlattı yani.
El fe feneri açarık.
Fener açayım.
He. Bende de var fener. Bu kümesimizden kareler bu kadar arkadaşlar. Öbür kümesimize geçiyoruz. Şimdi diğer kümesimize geçtik.
Yumurtaları da alma dedim ya.
Diğer kümesimizde
Yumurtaları da toplama dedim bugün.
yumurtalar da mı toplamadı?
Ha, yarısını topladım, yarısı az bir şeyler duruyor. Öğlen sonra yumurtlayanlar duruyor.
Bu kardeşimizin Ataks kümesi.
Ataks, Lokman karışık.
Ataks, Lokman karışık tavuklar var kardeşimin. Satıyorsun değil mi emmi oğlu bunlardan?
He, satıyorum kardeş.
He. Açıklama kısmına bıraktığım numaradan Çağrı Koca arkadaşımıza ulaşabilirsiniz.
Keser temizler de veririm. Kesip temizler de veririm.
Eğer yemek isterseniz bu tavukları kesip temizleyip teslim edilmektedir, haberiniz olsun. Şurada sanki yumurta gördüm ha Çağrı.
Yumurta var ya orada.
Ha, bir tane burada var.
Üç tane de şurada var.
Bir tane burada yumurtamız var.
Üç tane burada var. Ondan sonra iki şurada var. Bir tane burada var.
Üç tane burada var.
İki burada var. Bir burada var.
Ondan sonra at. O ne lan?
Git işte.
<laughs> Ziprit mi o? Allah Allah, ziprit.
Dişisine baksana şuna.
Bir artı bir. Maşallah. Bu ziprit horozumuz, bu ziprit dişimiz. Çağrı Koca kardeşim bunların yumurtalarından veriyorsun değil mi?
Veririm kardeşim.
He.
Vermeyeyim de normalde veririm. <laughs> Gene de veririm.
<laughs> Bu kanala özel veriyorsun yani.
He, bu kadar özel veririm.
Hasan'ın Tavuk Çiftliği kanalına hoş geldiniz. <laughs>
Evet. <laughs>
Burada yumurta var mı? Bu da ataks tavuğumuz. Tavuklarımız genç arkadaşlar.
Şurada var.
Burada bir tane yumurta var.
İki burada var.
İki tane burada yumurtamız var. Bunlar akşamüstü doğuran tavuklar değil mi oğlum?
Evet. Akşamüstü iki yumurta var ya ona.
İsteyene tavuk sahiplendirilir.
Evet.
Kesilip temizlenip verilir.
Şu an verimi yüzde seksen.
Yumurta isteyenler gene açıklama kısmından bıraktığım telefon numarasından ulaşabilir.
Aynen öyle.
Değil mi? Teslim ediyoruz yumurtaları.
Aynen. Çok he,
Yumurtalar teslim edilir. Bir koli yumurta ne kadar emmoğlu? otuz tane.
yirmi dört lira.
otuz tane yirmi otuz tane yumurta yirmi dört lira. Erzincan. yirmi dört plaka Erzincan yani arkadaşlar, yanlış anlamayın. <laughs> Öyle bu kümesimizden de kareler bu kadar.
Pat kral.
Şimdi zipritlerimize doğru kapatıyoruz kanalımızı. Hadi Allah'a emanet olun, görüşmek üzere.